Doruk bilmiyor ki.
Koş Deniz.
Orta saha nerede?
Orta girsin.
Eyüp orta sahada oynasa keşke ya.
Oo.
Görmedik ki vallahi, sağ olsunlar şurada. Tam kaleye kapandı önümüz. Yani hiçbir şey göremedik. Pembelerin orta sahası yok. Hadi Eyüp biraz canlan. Hadi Eyüp'cüm, hadi Eyüp'cüm, hadi Eyüp'cüm.
Koş.
Ay, yalnız dolaştı.
Hadi Doruk, hadi Doruk, hadi Doruk, bırakma. Top senin.
Ayağım ayağı neredeyse vuruyor. Hiç fark etmiyor.
Arkaya Deniz.
Pembe. Eyüp sende.
Ortaya Deniz.
Aslan.
Koş Deniz şimdi.
Çok güzel.
Koş Deniz.
Sesi niye yükseldi?
Sağdan devam Deniz.
Şimdi dışarı olsun.
Hocam biraz sakin olun.
Bak ben onu bir sonra içeri aldım. Maç zamanı alacaksın içeri. Bunların sağ solu belli olmaz.
Bas Deniz şimdi. Çok güzel be.
Eyvallah. Harikasın.
Çok iyi.
Maçlar güzel maç.
Koş Deniz şimdi.
Yine gidiyorum.
Atlas dön, Atlas dön, Atlas dön.
Sakin, el hareketi yok. Gel, hanım gel. Doruk. Atlamayacak. İleri, ileri. Topun hazır.
Topraklar kendini şey
Bravo mücadele.
Destek için
Döndürme toprak. Beraber. Taş.
Kemik sesi geldi.
İyisin, iyisin Deniz, iyisin.
İyi misin Deniz?
Devam devam devam. Sert bas.
İçine geldi. Yan içine geldi yani.
Haydi Deniz, haydi Deniz, haydi Deniz.
Tamam acıyacak bebeğim. Birazdan geçecek, merak etme, tamam mı?
Tamam, acıyorsa gel. Gel dinlen. Gel, çok acıdı herhalde, gel. Tamam gel. Tamam gel, sakin.
Gel gel gel, yok bir şey, gel.
Tamam. Nereye geldin? Kemiğe mi?
Üstüne mi geldi, kavala mı geldi? Gel bakalım, otur, otur.
Tamam, otur biraz.
Bir şey yok. Takım arkadaşlar sizden bir de birbirinize vurdunuz ha. Ama bir şey yok.
Atlas be, tamamla şunu be.
Sen de bak.
Atlas.
Bir şey yok, gördün mü? Çizik biliyor. Kaldır. Çek şu çorabı. Haydi.
Bak sen.
Eymen. Hadi be. Korner. Üçüncü kaleci.
Toprak bağcıklarını düzelt.
Bravo İrfan.
Aferin Doruk.
Aferin Burak.
Doruk Eyüp ikilisinden muhteşem.
Uyuyorsunuz işte hepiniz. Dört kişi savunmada ama uyuyor. İrfan orta sahadasın.
Koş Deniz.
Bitti.
Koş Deniz şimdi bak, koş. Koş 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 koş.
İşte Kuzey.
Al Deniz.
Bitti sen. Şutun var artık.
Evet.
Aferin, bravo kale.
Bravo kale. Aslanım benim be.
Aferin Kuzey.
Günün hareketi.
Bravo Burak.
Abi adam her yere koy ya. Adam her yerde oynuyor.
Kaleci de olabilir.
Adam her yerde oynuyor.
Forvet, defans.
Hiç fark etmiyor. Bir kaleci edasıyla kurtarışı, düşüşü.
Eren gelsene ya.
Hadi Toprak.
Babasına şov yapıyor adam.
Poz verdi ya.
Aynen. Jeneriklik. Ah be, olamaz.
Bravo.
Bu da yenmez ya.
Ah be.
<laughs>
Azat gol yiyeceksiniz Azat.
Adam boş defansa.
Havaalanı geldi.
Az daha
Havaalanı geldi.
Ha.
Çınar, korner kullanıyor adamlar. Ne yapıyorsun orada?
Atlas'ta bir Kerem Aktürkoğlu stilim var. Hadi be.
Ay, biraz zıplasaydın oğlum. Gol yok.
Niye vurmadı o topu?
Bence en iyisini yaptı.
Koş Deniz, orada durma.
Ver!
Koş.
Azat oynasana Azat. Oynasana. on saat beklersen kapatır zaten. Dördüncü kaleci.
Doruk bağcını bağlat. Hemen.
Nereye geldim? Adını ver. Çık çık hızlı çık. Bravo Aktaş. Güzel.
Evet, sağdan yürü. Evet.
Son atar, son atar. Dikkatli.
Çok iyi be. Atlas.
Helal olsun. Bravo.
Oh be. <laughs> Bu da sana kapak.
Aferin Atlas. Bravo Ömer.
Adam gol atmayı sevmiyor ya. Sadece pas vermeyi seviyor.
Al Deniz. Yusuf. Şut! Şuraya. Pas basıyor.
Bu ne ya? Abi samanın
Peki, sakin ol, acele etme. Yarın gitme oraya, yarın gitme. Aferin Atlas. İrfan çizgin var. Yanında. Bir daha yanında. Evet. Aferin.
Evet, bu golü Kuzey'de aldı.
Aferin Kuzey. Bravo Atlas.
Öbürü kimin
İrfan aldı, İrfan aldı.
Annesi geldi içeri, ben içeride konuşuyorum.
İyi top. Çınar yürüme Çınar.
Arı geldi. Aferin Deniz.
Karışmayın, çocuk gol atamıyor ya. Üçümüz de aynı anda vurduk.
Taş.
Koş Deniz.
Zorla gol yiyeceksiniz orada.
Deniz koş şimdi koş.
Kale bırak çıksın.
Hayır, pembe saldırıyor.
Beşinci kaleci.
Pembe beyazlar kontra atağa geçip gol atıyorlar.
Beş, beş.
Abi bak sen taktiği değiştir hocam. Şey biliyor Can abi.
Dön topa kalk.
Sen de Atlas'tan bir şey olmaz diyor, bak çocuk şov yapıyor. <laughs> Sen de öyle de Doruk'tan bir şey olmaz, senden bir şey olmaz.
Aferin Eren.
Baskıyı azalt.
Yan Doruk, yan Doruk. Gol olsun.
O öyle
Bravo iyi top, aferin.
Bunun gol olması lazımdı.
İyi top ama fazla yani atamam.
Dön, dön, dön.
Müthiş maç oluyor ha. Bak.
Koş şimdi Deniz. Deniz koş.
Rating rekorları kıracak.
Hocam sadece şu şu hoşuma gitti ya, sahanın etrafı hani.
Deniz koş Deniz. Bu tarafa Deniz koş koş. Koş.
Basat, basat.
Sahanın etrafında açısı varsa çok güzel olur. Daha güzel yapar.
İşte, Azat işte.
Hocam alışamıyorlar açık. Bu sefer açık yere gitti mi yapamıyorlar.
Hep topun doğru yerden geliyorlar.
Yani şu, şu maçtan bir şu açık yapamıyor.
Duvardan geldi.
Eymen. Tekte dokunsana be.
Hadi. Sen orada kontra yapıştır. Aynen. Kontra yapıştır abi. Aa, bugün gol yok. Neler oluyor? Cristiano Ronaldo.
Koş Deniz koş. Koş şimdi koş.
Doğru, yüz tane gol biliyor.
İyi top.
Koş.
Bak bugün Doruk defansında dedi adamlar gol yemiyorlar.
Arı geldi.
Doğru düzgün.
Aferin Eren. Bravo Atlas.
Bravo kale.
Şimdi. Sarı kart.
Evet.
Arın. Bravo be.
Bizim, bizim oyuncular kalecilerden daha iyi. Hemen başlatıyorlar şey. Kaleciler güzel.
Golü geçersiz. Ne yapıyorsun kardeşim de?
Sağdan Deniz bak sağ boş. Gel sen buraya doğru.
Eren çabuk, Eren çabuk, çabuk.
Oo, Ege Bey gelmiş. Günaydın.
Günaydın.
İyi. Sizi sormalı. Hoş geldiniz.
İyi valla. İşten geldim.
Geçen hafta yok muydunuz?
Oyna, oyna.
Geçen hafta yoktunuz siz.
Yağmurluydu ya, gelemedim.
Aa, biz buradaydık canım. Yağmurlar altında.
Altıncı kaleci.
Yürüyerek olmuyor.
Ha, doğru söylüyorum.
Pazar günü geldi, babası getirdi.
Atlas sol taraftasın.
Ben arabayla geldiğim için
Oraya Eymen, orta Eymen bize. Aferin Çınar. Şut. Bırak beni. Vur.
Atamadılar ya.
Aferin Deniz, Deniz attı, aferin Deniz.
Doruk biraz sonra kale geçirdi, hatta kaleye geçmiş. Ha, e, Doruk kaleye geçmiş. Ha. Hocam bu gol geçersiz.
Ya karışmasan demin çok güzel bitirdi.
Hocam bu gol geçersiz, kaleci dışarıda kale olsaydı diyordu. Ege nasıl gidiyor Ege? Doruk'un e, dört tane sakat Ege. Doruk'un e, bizim şey e, Cem'in babası.
Aa, kardeşim.
Çık çık aldırma çık. Bas İrfan.
Ya şey
Orta saha
şey yani kışın pek olmuyor, güneş gelsin diye.
Koş Deniz şimdi, koş şimdi, koş, bas, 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 bas.
E geçen kışın
Git şimdi destek git git git. Bravo. Çarpa çarpa vuruyoruz.
yağmur yağdı, yağmur yağacak.
Yağacak, yağacak zaten de.
Alsınlar, alacak.
Yok. Baskı yok. Yusuf nereye vuruyorsun baskıyı?
Böyle hissedecekler. Hatta Doruk yağmur bile daha çok heves ediyor. Anne diyor yağmur çok eğlenceli.
Vallahi ben getirmedim. Ege
Yusuf geri gel Yusuf.
Daha çok eğlenceli.
Eren geri gel. Eren geri gel.
Sırılsıklam oluyorlar. O kadar güzel oluyor ki.
Geri gel. Çık öne. Çık.
Şuraya başlayan şey.
İrfan iyi orta.
Tam başına niye madalya alanları çıkartmıyor? Madalya kupa alanları çıkartmışlar. Gördün mü?
Ceketini verecek mi?
Vur.
Sakin. Bütün de var.
Beşiktaş'ta e, için gitti Doruk.
Şeyi.
Eren.
Vallahi hiçbir bilgim yok bizim Ege de dedi.
Çok güzel be. Bravo kale.
Beşiktaş'ta toparlayamadım.
Baskı, baskı.
Baba, babası gitti.
Sakin.
Gol.
Nerede
Koş ortaya. Geri iste bak, iste.
Miray yok, bıdık yok mu? Baktım topu almış. Sülalesi mi götürdü, ne yaptıysa?
Eren çevir bakayım. Ara ters.
Götürmüştür.
Vallahi.
Çok güzel be.
Bravo kale! Ben gerçekten onları yetişiyorsam benim altı
İrfan yedi sen misin? Eren.
Bitmez yani.
Oyna, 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 kaydık, oyna.
Güzel.
Geldi. Emir uyanık ol be. Atlasyon, atlasyon, o saatte bekliyorsun. Dön geri.
Çok güzel.
Bravo.
Eyüp kaleye girdi, gol yedi. Yo. Bu ne ya? Doruk olsa yemezdi. Oho hocam be, ne güzel.
Kuzey, niye çevirmiyorsun içeriye?
Neredesin babacığım sen ya? Geleyim. Çocuklar maçtan geçen ya, bileğimi ağrıtmışım.
Seninki Yusuf'u çiğ çiğ yiyecek valla.
Aferin Atlas be.
Orada şey yapamadı ya.
Bravo, iyi mücadele, aferin.
Gurur meselesi haline getirdi.
Aferin lan. Hiç bırakmadı vallahi.
Al, dön, dön.
Koş Deniz koş.
Sen ne o?
Bas Doruk, bas Doruk. Atlas, geleceksin. Eymen dön, Eymen dön. Korner. Gol olsa da geçersiz zaten. Güçlü hayvan. Ha, terse gitti. Aferin.
Çok güzel Eymen. Hadi Atlas.
Bu şey var, Jakobs muydu neydi o Beşiktaş'ta vardı ya, hatırladın mı?
Makine makine.
Galatasaray maçında.
Ver beni.
Beceriksiz.
Ters. Ya sağ sağlam sağ. Arın çizgi var. Arın. Aferin. Be. Bas bas bas. Kuzey. Oğlum ikini içtiniz konuş. İyi top. Bravo bravo dön aferin dön. Sen burada niye bekliyorsun? Gol olsa yine geçersin. Eyüp kısa da var.
Al Deniz sağa.
Doruk yardıma git, Doruk yardıma git. O ne ya? Niye ilerlesin ya? Oraya yapmak zorunda mısın? Oynasan buraya.
Çok güzel be.
Aferin.
Asist kralı oldu ya.
Direkt direkt seçelim bugün. Doğum günü olduğu için torpil.
Doğum günü torpili he?
Ama yok iyi valla.
Koş. Ya Çınar, oraya kamp kurdun ha. Koş geri. Arın çizgi.
Al Deniz.
Sakin geri.
Aa. Bir de
Doruk.
Ya
<laughs>
Bravo İrfan. Sekmesin, sekmesin. Sana da var, sorun da var. Şutun da var. Aferin. Çok güzel Arın.
Arın.
Arın, bu golün üstüne bir baklava yeriz.
Yine astı mı Hakan abi?
Of.
Al attı bir tane daha.
A- ayıracaktım ama
Yapacak bir şey yok.
bugün yapacak bir şey yok. Bir de sağ ayak.
Varın bir daha, varın bir daha.
Koş Deniz bas.
Yusuf.
Koş şimdi Deniz koş. Koş Deniz koş bas.
Çık, Azat çık, çık.
Of.
Bak, kaldır arkadaşını. Bak. Bak.
Her yerde ya.
Oyna. Deniz açıl, deniz açıl. O ne ya Yusuf?
Bak bak bak.
Ah be. Tamam, vur köşeye. Ya içeri çevireceksin be.
Evet, tamam tamam. Oraya koy.